Kastamonuspor, Gün Medya Grubu Kastamonuspor Futbol Kulübü olağanüstü genel kurulu hafta sonunda gerçekleştirecekti. Ancak çoğunluk sağlanamadığı için genel kurul 19 Haziran tarihine ertelendi. 19 Haziran'da gerçekleşecek genel kurulla birlikte Kastamonuspor'da yeni yönetim kurulu belirlenecek. Sanırım şirketleşme konusu da o genel kurulda ele alınacak ve artık Kastamonuspor'da önüne bakacak diyelim.
Doğru. Şimdi genel kurul ertelendi. Hemen insanlar karamsarlığa kapılmasın. İşte geç kalıyoruz, şunu ediyoruz falan diye bence öyle bir karamsarlığa kapılmasın. Sonuçta kulüp şimdi yeni bir yapı söz konusu, yeni bir şirketleşme söz konusu. Tabii ki bu şirketleşmeyi oluştururken yola çıkacağınız isimleri de belirleme noktasında bir eliminasyon, bir süzgeçten geçirmeniz lazım. Yol arkadaşlarınız, ekibinizi bulmanız için ciddi anlamda bir çalışma yapıyor olmanız lazım. Bu çalışmanın neticesinde de yani ayın 19'unda yapılıyor olması ya da Temmuz'da yapılıyor olması çok fazla bence bir şey değiştirilmeyecek. Bizim edindiğimiz bilgilere göre şu anda Aygün ailesi zaten bu kulübün şu anda en büyük destekçisi. Gerekli bütün hazırlıklarını yapıyorlar. Hem transfer noktasında olsun, kulübün şirketleştirme noktasında olsun. Yani yapılacak olan bence bu kongre zaten bazı şeyler hazır olarak kongreye gelecek. Yani aslında bir şeylerden geç kalmadık. Bir taraftan zaten çalışmalar yapılıyor. Bir taraftan da kongre sürecinde de çok fazla bir aksaklığa yer mahal vermeden zaten kongre yapılacak. O anlamda 19 Haziran'ı bekleyeceğiz. 19 Haziran'da belki çok daha büyük sürprizlerle de karşılaşabiliriz. Ne gibi sürprizler? Belki takımın kadrosu, yapısı, sistemi de belki bir anlamda o kongreyle birlikte ortaya çıkacaktır. Aynı şekilde işte şirketleşme noktasındaki kulübün nasıl bir yol haritası belirleyeceği noktasında bir çalışma ortaya konulacaktır. Yani o nedenle şu anda bazı çalışmalar yapılmakta, devam ediyor. Belki hani bunu çok fazla dile getirilmiyor hani ama sessiz de olsa güzel çalışmalar olduğunu biliyoruz, duyuyoruz. O nedenle 19 Haziran'ı bekleyeceğiz ve 19 Haziran'da güzel haberler alacağız.
Evet, tabii Kastamonuspor olağan genel kuruluna ilişkin gelişmeleri de yakından izlemeye devam edeceğiz.